İşte tam olarak her şeyin bitmiş olduğu an. Motor açtım baktım. Şöyle tırt. Gene hasar verdi. Sıfır sıfır elde var sıfır amına koyayım. Yani ne desem bilmiyorum. Üzücü. Ama işin garip yanı ne üzülüyorum şu an ne de sinirleniyorum. Bundan iki yıl ya da üç yıl önceki ben olsa şu an şurada oturup ağlardım. Cidden söylüyorum, ağlardım. Çünkü bu sıralar hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hiçbir şey. Ama şu an ne üzüldüm ne sinirlendim. Ve şu an bayağı bir sıkıntım var diyebilirim. Halletmem gereken şeyler var ama halledemiyorum. Dediğim gibi. Ama değişmişim, onu fark ettim şu an. Yani evet, sorunlar var ve şu an ekstra bir sorun daha çıktı. Ve ben de şöyle şu an motorun yanında böyle duruyorum. Motorun açtım, indirdim falan. Sıfır sıfır elde var sıfır. Ama değişmişim. Gerçekten değişmişim. Yani niye böyle oldum lan ben? Ama ya da artık bir şeyleri umursamıyorum. Nasıl umursamıyorum? Bir şeyler yapıyorsun sonra umursama. Oldu amına koyayım. Şimdi buralarda uzun zamandır vakit ayıramıyordum. <laughs> Yani elime alıp videoyu çekeyim kaydedeyim dedim. Sosyal medyada vakit ayıramıyorum. İşlerim vardı. Olsun, canımız sağ olsun. Eee, eyse işte ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an nötrüm. Ama sorunlarıma çözüm bulmam lazım. Ve çıkan sivilcelere bak. Amına koyayım bak, bir, iki, üç, dört, beş. Stresten acı, stresten. Stresten. Onu koştur, bunu koştur, bunu koştur. Sonra ne olacak? Bize koşturacaklar. Sikerim artık kim ne oluyorsa olsun ya. Harbi. Şu an, şu an böyle bak. Burada alet edevat falan var. Motor burada. Aman koyayım, kask burada. Koltuk burada. Ben böyle oturduğum yere betona uzanmışım. Sikerim ya. Ama gerçekten şu an garip <laughs> ya bunca şeyin arasından tabii ki de bu ya bu motor yani aslında bakıldığı zaman ufak bir sorun. Yani bu hallolacak bir sorun. Ama halletmem gereken bir sürü şey var. Ama artık hiçbir şey umurumda değil.
Hiçbir şey. Hiçbir şey zerre umurumda değil. Sikerim artık. Bıktım ben yaşamaktan. Bu hayat bana göre değil. Ben siktir olup gidiyorum öteki tarafa amına koyayım deyip keşke gidebilsem. Ama böyle bok gideriz amına koyayım. Sanki böyle istediğimiz gibi gidebileceğimizi sanıyoruz ama. İşte bu şu an istediğim şey de sorunlarımdan kaçmak için bir yöntem. Sorunlarımla erkek gibi yüzleşeceğim. Sorunlarımı böyle teker teker çözeceğim. Neyse, küfür etmek istemedim. Ama gerçekten abi bir sorun yaşasın, iki sorun yaşasın. Bak ve <laughs> işin en kötü yanı ne biliyor musun? Amına koyayım, benim sorunlarım böyle bir şey yaparken bir şeyden doğan şeyler değil. Benim sorunları direkt ben oluşturuyorum. Yani bir sorunu ben var ediyorum. Sıkıntı o amına koyayım ya. Sonra da çözüm buluyorum. Yani kendi yaratmış olduğum soruna çözüm buluyorum. Üf, olsun. Canımız sağ olsun. Bunda da vardır bir hayır. Bunda da vardır bir şey. Ama her şey bir yana bu sorunları çözmem lazım. Tabii ki de öyle böyle konuşuyoruz. İnsan hayatında sorunları olduğu zaman üzülüyor tabii ki de. Ama halledeceğim hepsini. Ama artık hiçbir şey eskisi kadar umurumda değil. Sikerim artık. Yani amına korum, hiçbir şey benden daha değerli değil. Yani yok onu koşacağım, yok onu halledeceğim, yok bunu halledeceğim derken amına koyayım ben ben ne olacağım? Yani baksana sivilceler çıkmaya başladı. Böyle bir kendimi kötü hissetmeye başladım bu sıralar. Ya bir stres yapıyorum ya. Sürekli bir şeyleri düşünüyorum. Artık sikerler. O yüzden kendime vakit ayırmam lazım. Kendim, kendi başıma eğlenmem lazım. Güzel vakit geçirmem lazım. Abi kalkıyorum, spor, iş. Ya sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum güya. Amına koyayım, böyle geliştirmek mi olur kendini? Psikolojim bozuldu. Kendime vakit ayırmam lazım. Neyse. Bayağıdır vakit ayırmıyordum zaten YouTube'a. Video yüklemiyordum. dört gün falan oldu herhalde. Bu güzel bir günlük videosu. Sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.